Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cricut Explore üç kullanarak üç D obje yapmaya çalışacağız. Bu görmüş olduğunuz tilkiyi yapacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde sekiz adet katmanımız var. Hazırlıklarımızı yaptıktan sonra yüklemeyi yapıyoruz. Yüklemeyi yaptıktan sonra her bir aşamasında program sizi yönlendirecek. Yani kalem takmanız gerektiği yerde size kalemi takmanızı söyleyecek. Ya da kesim yapacağı noktada size kesim yapacağını ya da folyo aktarımı yapmanız gerektiği noktada folyo aktarımı yapacağını tek tek size iletecek. Burada gördüğünüz gibi numaralandırma işlemini yapıyor. Hangi parçayla hangi parçayı birbirine yapıştıracağınızı daha iyi anlayabilmeniz için. Kesim yapılan parçaları ayıkladıktan sonra diğer kesim işlemine geçiyorum. Eğer pedinizin yapışkanlığı azalmışsa benim gibi yanlardan bantlayarak sabitleyebilirsiniz. Bu arada burada kullandığım malzemeler yüz seksen ile iki yüz gram aralığında olan kartonlar. Bütün kesim işlemi gerçekleştikten sonra kat izi yerlerini kıvırarak başlıyoruz. Daha sonra numaraların belirttiği kısımlardan birbirine yapıştırarak ilerliyoruz. Buradan kolaymış gibi gözükse de bir, e, üç D projeyi bir araya getirmek oldukça meşakkatli bir iş ve sandığınız gibi yarım saat içerisinde de bitmiyor. Bazen bir günde sürebiliyor. Çünkü bir puzzle'a benziyor. Her projenin içerisinde detaylı yönergeler olmayabiliyor. Görsele bakarak sizin çözümlemeniz gereken noktalar da olabiliyor. Dolayısıyla dikkatle ve gayretle yapmak bu noktada oldukça önemli. Burada tilkinin kafa kısmını ve yüz kısmını oluşturmaya başlıyorum. Kafa ve yüz kısmını oluşturduktan sonra yavaş yavaş gövde kısmına, e, ineceğim. Bu tür üç D objeleri çocuklarınızın odalarını süslemek için, doğum günlerinde kullanmak için kullanabilirsiniz. Bu tür objelere karton olduğu için, e, hassas yaklaşmak lazım. Evet, ama durduğu noktada da, e, çocuğunuz herhangi bir müdahalede bulunmazsa hiçbir şey olmuyor. Yıllarca da rahatlıkla kullanabilirsiniz ve gördüğünüz gibi tilkimiz hazır. Bence çok güzel oldu. Sonuçtan çok memnun kaldım. Siz de beğendiyseniz bu tür projeleri deneyimleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.